Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben LPS Minka kanalından Blue. Bugün sizlerle birlikte duyuru yapacağım. Tekrardan bir duyuru. Evet, tekrardan bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Duyurumun adı, bazı videolarım karanlık çıkıyor mesela şimdiki. Nedenini söyleyeceğim. Çünkü akşam video çekiyorum. Hep kolumun gölgesi geliyor ve minişin yüzünü göremiyorsunuz. Yani minişi görüyorsunuz da böyle elimi çekince görüyorsunuz. Ben de o yüzden minişi oynatmayarak yapacağım. Eğer akşam video çekersem böyle. Evet arkadaşlar, ben her neyse yani çok karanlık gözüküyor. Yani miniş gözükmüyor yani. Şekli gözüküyor ama kendisi gözükmüyor arkadaşlar. Böyle elimi çekiyorum. Biraz bulanık gösteriyor. Şimdi gözünü çıkaralım. Şimdi tam gösteriyor arkadaşlar. O yüzden özür dileriz. Böyle oynatmak zorunda kalıyorum. Kolum gölge yapıyor diye. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyoruz.